Şey yapmadan şöyle bilgisi, <laughs> bisiklete dayayayım cep telefonunu da o şekilde bisikletle kamuflaj etmeye çalışayım. Yabancılar kişisel ne denir? Privacy'nin Türkçesi ne ya? Gizliliklerine mi denir? Özel hayata diyelim. Şey yaptıklarından çok şey yaptıklarından, önem verdiklerinden mi diyelim? Cırlayabilirler ama şöyle bir başkasıyla konuşuyormuş gibi yapayım. Zaten içinden geçip gideceğim. Alacağımı aldım. O yüzden biraz bekleyeyim bakalım, gelecek olan varsa gelsin. Şu anda da hiçbir fikrim yok. Kameraya, yani cep telefonuna mikrofon bağlı olmadığı için sesi de nasıl alacak onu da çok bilmiyorum. Zaten buna da mikrofon bağlanmıyor. Bir tane mikrofon bulmuştum ama kulaklıklı mikrofon, Sennheiser'ın hem de. Ama onu almadım. Chat'i nasıl göreceğim lan ben buradan? Şuradan mı görüyorum? Super chat, top chat. Hepsini göster bana ama chat'i göremiyorum ben. Siz kendi aranızda takılacaksınız herhalde. Enable flash. Flash'ımı enable etmeme gerek yok. Zaten ortalık oldukça aydınlık. Bir süre bekleyeceğim bakalım. Gelecek olan gelsin. dört kişi galiba şu an zaten izliyor. Birkaç kişi daha gelecekse gelsin. Şöyle bir çok da alışverişimi şey yapmayacağım zaten. Alışverişimi yapacağım yaptım ama şöyle çimlerin arasında oturup ne aldıysam bugün biraz şey yapabilirim. Çünkü eve gidince gösteriyorum. Bu sefer hava atmış gibi oluyor. En azından burada canlı canlı şey yapınca, aa bu adam gerçekten bunları bit pazarından bulmuş demeniz daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum da chat'i görmek istiyorum ben ya. Chat'i nasıl göreceğim hacım? O ne? Ayarlar. Aa, şeyin üzerinden gözüküyor lan. Videonun üzerinden gözüküyormuş. Merhaba kardeşim. Cihat. Ne haber? Ne yapıyorsun? Biraz daha bekleyeyim. Ve buradan geçip gideceğim. Çünkü daha önce bir kere bir şey yapmıştım ama canlı yayın yapmıştım böyle cep telefonundan. Bir de ne kadar yiyecek şeyimden, mobil datadan, mobil datadan onu görmek istiyorum. Çünkü üç gigabayt gibi komik bir mobil internetim var. Bakalım bugün onu harcarsak da harcarsak da harcayacağız. Kaz gelecek yerden şey esirgenme. Aa, oha şey gitti lan. Chat gitti. Lanet olsun. Bir şey dediniz ama. Aha şeyim gitti. Bağlantım gitti. Şöyle biraz içinden gidiyorum. Zaman yolculuğu gibi, evet ya, sizin için çok şey oluyor değil mi? Sizin için çok çılgın oluyor gerçekten. Çünkü bir kombi tamir ediyor. Ondan sonra bir Tuzla'da motosiklet tamir ediyor. Bir onu yapıyor, bir bunu yapıyor. Adamın nerede ne zaman olduğu belli değil. Şu an yurt dışındayım işte gördüğünüz gibi. An itibariyle evet yurt dışındayım. Almanya'dayım, merak eden varsa hangi yurt dışı diye. İnsanların fazla yüzünü çekmeye çalışmadığım için bu şekilde biraz şey oluyor. Yani şöyle bir yandan da gideceğim yere bakmaya çalıştığım için şu an kamerayı çok göremiyorum yani ama kamera işini halledersem şey de yapacağım yani. Tam alırken de bulduğum şeyleri işte fazla ürkütmeyecek insanları bir GoPro ayarlamaya çalışıyorum kendi üzerimde.
Onlarla ilgili planlarım var. Bir de şey yapmayı planlıyorum ya. İnsanlar galiba canlı yayında satış falan yapıyorlarmış. Özellikle Facebook üzerinden galiba yapıyorlarmış. Ben de bunu Bitpazar üzerinden yapmayı planlıyorum. Çünkü bizim ülkede bildiğiniz gibi alet edevat konusunda bayağı bir sıkıntı var. İhtiyaç olduğunu biliyorum yani, benim de çünkü çok oluyordu. Bitpazarı'nda canlı yayında şey yapmayı planlıyorum. Hani burada gördüğünüz şeyleri artık yani Türkiye'ye tam olarak nasıl olur? TransferWise diye bir şey var. Yani Türkiye ve yurt dışı arasında çok kolay para transferi yapılabiliyor artık. O şekilde benim burada gördüğümü hem böyle bir eğlence hem de böyle bir işte e, alet edevat konusunda ihtiyaçları olanların ihtiyacını karşılamak hem de bana bir ek gelir olması açısından öyle bir şey düşünüyorum. Onun da haberini vereyim. Tam olarak nasıl yaparım bilmiyorum. Çünkü burada olaylar çok daha sıkı. Vergi konusundaki olaylar çok daha sıkı. Ben de burada yeniyim. Yol yordan bilmediğim gibi bilgi almak da gerçekten çok zor. Ne diyorsunuz? Zaman. Selamünaleyküm, hayırlı günler olsun, kolay gelsin. Eyvallah kardeşim. Burada gözlemecimiz var yalnız ha, biliyor musunuz? Tüh, tam çekemedim ama Türkiye'de yemediğim gözlemeyi burada yedim. Burada meyve sebze satan arkadaşlar şeyler. Hep burada Türk. Yani bir yandan kendinizi o konuda biraz daha evinizde hissedebiliyorsunuz ama nerede olduğunuza bağlı tabii. Hangi şehirde olduğunuza bağlı. Mesela Berlin'e gidenler sanırım oldukça rahat ediyorlar diye düşünüyorum. Ne diyecektim? Ha, onları da görünce araya girdim. Evet, öyle bir fikrim var. Bilgisini de vereyim video izleyenler için. Hani şey olursa, öyle bir ihtiyaç varsa bir, birkaç kere daha yoklayacağım bunu. Böyle burada internette şey yaparken canlı yayın açarım böyle. Ona da göre tabii şeyimi değiştireceğim artık. beş G'li bir telefon mu almam gerekir? Ona göre başka bir cihaz mı almam gerekir? Neyse, buradan anında. Çünkü benim ihtiyacım olmayan birçok şeye sizin ihtiyacınız olabilir. Yani onu videoda görüp aa ben bu şeyi istiyorum demeniz gerekebilir. O şekilde de iletişimde olmak gerekir çünkü. İşte buradan şey yap. Buradan onu görüp istediğiniz şeyi bana bildirip canlı yayında chatten ben de tamam kardeşim bunu sana alıyorum deyip o şekilde bir karşılıklı alışveriş yapabiliriz. Canlı şey sessiz sakin ama çok şu an erken burası şey için. Yayın geldi gitti galiba. Bana söyleyince şeyden birkaç kere tekrarlamanız da gerekebilir çünkü ekrandaki yazılar gelip gidiyor ben. Bir süre sonra yazdıklarınız kayboluyor. Bir kişi daha sonra yazarsa bir öncekini tekrar ekranda görmeye başlıyorum. Böyle içinden şöyle bir geçtim. Dediğim gibi alacaklarımı almıştım zaten. Şimdi şurada sakin bir yerlerde bir oturayım. İnternetimin de fazla şimdi ne kadar gidecekmişim. Hocam şu bit pazarı kokusu burnumun direğini kırdı. Hangi bit pazarına gittin lan? <laughs> Somun sıkma matkabı ucuzmuş. Gene tabii ki şey yaptığı için. Ya şimdi euroya vurunca tabii ki pahalı olmuyor. Yani genelde pahalı oluyor birçok şey ama çok niş, nişin ya az, az bulunan, az rastlanan şeyler oldukça şey olabiliyor. Nasıl denir? Ee, uygun fiyatlı olabiliyor. Özellikle ikinci el olunca O tarz. Yani şu an aklıma geldi, öyle düşündüm. Çünkü birileri yanlış hatırlamıyorsam internetten mezat yapıyorlardı böyle. Mezat yapınca benim de aklıma geldi. Ben de çünkü ek, yani ek gelir şey yapmaya çalışıyorum. Bisikletim durmayı tercih ederse. Bugün bulduklarımdan galiba en baboşu bu diyebilirim. Bu Versaflo. Şöyle sizi yan çevirmeyeyim çünkü videonun hepsi yan çevrilecek. Nereden göstereyim lan, bunu çıkartmak da istemiyorum ama. Şöyle anlayacaksınız bu. Bunlar şey de olur. Maalesef hava besleme ünitesi yok. Hava besleme yani temiz hava şeyi besleyen bir maske. Böyle burada adamın yüzü cillop olarak gözüküyor ama şuradan bakarsanız şeyini de görebilirsiniz. Yani cam kısmını da görebilirsiniz. Bunlar işte çalıştığı ortamda hem gaz maskesi kullanmak isteyen ama hem de aynı zamanda konfor arayıp etrafını iyi görmesi gereken insanların kullanacağı şeyler. Bazılarında böyle kulak koruyucusu da oluyor. Bunu otuz beş euroya aldım. Bunun ikinci elini, ikinci elini yüz küsür euroya satmıştım. Yani öyle çılgın şeyler olabiliyor burada. O tarz şeylere ilgisi olanlar varsa onun da bilgisini vermek istedim yani. Araştıranlar da şey yapabilir yani. Benimki, benimki M iki yüz olması lazım. Şurada da yazıyordur herhalde hangisi. Versaflo M iki yüz altıymış. Face Shield with Comfort Face Seal falan falan. Dirseklik koruması olan böyle bir şey aldım. Ee, motosiklet ceketi aldım. Motosiklet almaya da kesin kararlıyım. Ama tabii ki bir de Almanya'da kalıp kalamayacak mıyım, o da ayrı bir şey. Onun haricinde bazı ıvır zıvırlar aldım da şimdi çok da çantamı şey yapmayayım ya. Yani şu an ne kadar mobil internetim dayanacak ondan da çok emin değilim. Bit pazarının durumu böyle. Burası böyle bir park alanı. Park alanında işte üç sıra halinde burada açıyorlar ki bu ya da ufak denebilir. Düsseldorf taraflarında falan varmış. Hep önerip duruyorlar. Onlara gideceğim. Ee, onlardan da canlı yayın açarım ki onlar çok daha büyükmüş. Sanırım geçen hafta vardı bir tane ama şeyden dolayı ertele, ertelenmiş. Yağmurdan dolayı ya da ya, ya olmamış ya ertelenmiş. Burada da ilginç şeyler buldum. İlginç değil de işte yani. Bunları artık bir kısmını satmak için alıyorum. Mesela böyle bakır pastası buldum. Bunların tanesi altmış yetmiş euro falan. üç tane vardı değil mi? Üçünü de ver birader. Satacağım çünkü. Yani bütün bit pazarını da harcadığım bugün parayı sadece bunlarla şey yapabilirim. Geri verebilirim. Geri alabilirim yani. Burada teflon şeyi bulmuşum. Bunu da satmak için aldım. Bir tanesi teflon şey. Bir tanesi de maskeleme şeymiş. Netlersen cep telefonum lütfen. Netlen böyle. Teflon bant. Bunlar da bir tane vardı, satmak için aldım yani. Aracımda acayip pas var. Aa, bunun da kapağını takayım lan. Sağa sola fışkırmasın. Şey, pas önleyici bir spreymiş. İlginç. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Dandik, akrilik şey de olabilir. Yani pas spreyi diye çok farklı, herkesin bildiği bir şey pas koruyucu sprey diye de yediriyor olabilirler yani.
üç tane aldım bunlardan hacı. Bu benim bisikletimin şeyi. Burada bir tane DisplayPort. Lightning'den DisplayPort'a yeni bir tane kurgu, yolda falan kurgu yapmak için bir MacBook düşünüyorum ama M, M, M bir mi alsam bilemedim. Onları şey yapacağım. Bilenler de şeyde yazsın. Chat kısmında yazsın. Oha, bayağı on iki kişi şu an beni mi izliyorsunuz lan? İlginç. Ya burada da işte üst kata, üst kata hiç istediğim bir şey değildi yani. Üst kat, evin içinde matkaptı, ıvır zıvırdı tamir etmek. Şöyle Ethernet kabloları aldım. Bunun da işte R C kırk beş uçlarını alıp kendim yaparım ki onlardan da o kadar çok var ki. Modem alıyorsun, içinden bir tane kablo çıkıyor. Bir tane daha alıyorsun, bir tane daha kablo çıkıyor. Onlardan kesip üst kata Ethernet yapacağım. Onları da onun için aldım. Aha oğlum, burada asıl benim çok uzun zamandır arayıp bir türlü denk getiremediğim böyle bir şey vardı. Bunu bilenler oha lan bunu nasıl buldun diyorlardır. Bu neydi ya? Veritas. Aynen, Veritas'ın böyle iskarpela filan o tarz şeyleri keskinleştirmek için kullanılan bir şeyi, e, aleti. Şeyleri bilemek için netlersen kamera lütfen netle ya, bak ağzına sokuyorum aynen netlemiyorsun. Aynen, Veritas diye bir firmanın böyle özel bir şeyi, biraz fazla havalı. Bu en havalısı aralarında. Bir de bunun bir uç tarafı daha vardı böyle. Şöyle bir parçası daha var. Bunu var ya yaklaşık bir birkaç yıldır arıyorum ve hiçbir türlü şeye de gelmemişti. Benim istediğim şekilde, istediğim fiyatta olan denk gelmemişti. Bunu on euroya aldım. Ha bu arada bunları, bunları iki, iki euroya aldım. Yani tanesini bir euroya aldım galiba. Bunların tanesini de on euroya aldım. Bunu bir euroya aldım. Veritas denen şeyi o, işte bunu bir euroya aldım. Bir de bunun ben kendim yapacağım, bir tane üreteceğim. Çok daha basit ve çok daha kullanışlı bir şey olacak ama bunu görünce tabii ki aldım yani. Çünkü bu artık şey, prestij ürünü gibi bir şey. Ahşapla uğraşıyorsanız o tarz bir şey yani. Burada da birkaç tane şey almışım. üç sekizlik bir tane şey aldım. Arka tarafı böyle özel diye, arka tarafına da giriş var diye üç sekizlik Elora. Elora'da bilindik marka. Bunlardan aldım işte. Bunlar bu tarz şeyler bulunabiliyor. Tabii ben yani burada neler neler oldu. Canlı yayın açıp şey yapabilsem, göre gösterebilsem size çok daha fazlasını göreceksiniz. Biri de orada bisikletleri var ya, orada kasaplık yaptı. Bir bisikletleri ezdi birisi orada yani. Ee, sorularınız varsa iyi bir düşünce hocam. Kur farkı engeller inşallah istediğiniz gibi olur. Ya kur farkı engellidir ama bazı şeyler de kur farkına bile şey yapmıyor yani. Kur farkına baktığında bile o kadar ucuz oluyor ki e, o bile şey olur yani. E, onu bile düşünebilirsin yani. O konuda bile e, sıkıntı çıkartma belli. Teşekkür ediyorum. Birisi güle güle kullan demiş ama yani yazdıkları göstermek için bana aşağı anlamsız şeyler bile, yani boş klavye basabilebilirsiniz. Çünkü iki saniye falan duruyor ekranda, kayboluyor. Şunları ben Böyle tezgah açmış gibi gözükmeyeyim. Şunları hemen çantama geri koyayım. Böyle yani hani ben bit pazarı maceraları diye öyle şeyler yapıyordum, videolar yapıyordum ama aldıktan sonra birlikte şey yapabileceğimiz, yorum yapabileceğimiz, onu da tam olarak nasıl yapabilirim bilmiyorum. Ya mesela en azından hem çekim yapabildiğim hem çekim yaparken de milletin yaptığı yorumu görebildiğim bir şey olması lazım, sistem olması lazım. Nasıl olur bilmiyorum. Belki öyle bir şey yoktur bile. Belki biz uydururuz. Yeni bir oradan şey alır, yeni bir kapı açılır. Diyeceğim bu. Zaten sen Almanya'da mı yaşıyordun ya? İri kız, iri kız. <laughs> Çok- Eyvallah kardeş, kur farkı engeller. Sen Almanya'da mı yaşıyordun ya? Yani ben yarı yarıya Türkiye'de yaşamayı planlıyordum ama burada dikiş tutturmak harbiden çok zor arkadaşlar. Aklınız alabileceği gibi değil yani. Hani, hani taşı toprağı altın diye gelip burada çok hüsrana uğrayan ama uğradığı hüsranı da işte yiğitliğe toz konmasın diye, toz değmesin diye söylemeyen insanlar çok var. Daha az önce, az önce birisiyle konuştum. Doğma bu şeyleri bakır, e, bakır toz, bakır pastası vardı ya şeyin içinde, tenekenin içinde. Onları aldığım şey doğma büyüme Alman bir Türk. Onunla konuştum işte. Onunla konuşuyorduk bu konuları. İşte kuzeni mi ne gelmiş, birisi gelmiş, matbaacılık yapıyormuş. Kariyeri de gayet iyiymiş. Tamam, buraya gelmiş. Adam dedi yani gelme demiş, tamam mı? Bu benim burada az önce konuştuğum satan kişi, tezgah açan kişi demiş gelme yani, orada düzgün kariyerim var. Az buçuk bir belirli gelirim var. Buraya gel dedi, rezil oldu. Yani anladın mı? Ondan sonra sıvacılık mıvacılık öyle el, önüne ne gelirse para için o tarz işler yapmak zorunda kaldı. Yani bir de madalyonun da öyle bir yüzü var yani. Onu da şimdi arada aklıma gelmişken, çünkü az önce konuştuk. iki dakika üç dakika şey yani videoya başlamadan az önce onu konuşmuştuk yani. Onun da bilgisini vereyim. Evet, ben yurt dışında yaşıyorum ama çok da düşündüğünüz gibi değil. Türkiye'de en azından yarı zaman ya da dokuz ay Türkiye'de altı ay yurt dışında öyle bir sistem yapmayı gerçekten çok istiyorum. Resul Yılmaz. <laughs> Okudum lan, niye okumayayım abi? Beyler sorularınız varsa internetin bitmesinden de korktuğum için biraz da öyle şu an sadece öyle bir bilgi vereyim. Kendimi de ısındırmak amaçlı canlı yayın falan için. Çünkü bazen konuşamayabiliyorum abi. Kafam çok dolu oluyor ve hiç, hiç konuşamıyorum yani ağzımdan. Kafamda cümleyi kurup ağzımdan çok başka bir şey söyleyebiliyorum. Zor yani. Böyle takılmadan, kekelemeden. Abla çıplak mısın ya? Bayağı <laughs> orada <laughs> bilmiyorum abi. Şey gibi şu an kendimi deniz kenarında hissettim yani. Öyle havuzdan çıkmış sanki şey yapıyor. Havuzdan evine doğru gidiyor. Almanya'nın neresi burası? Burası şeye yakın ya. Essen, Essen taraflarına. Düsseldorf desem Düsseldorf'lara çok yakın bir yerdeyim işte yani orada.
Aa, ne diyecektim? Canlı yayına daha çok çıkacağım. Artık yaptığım tamirler konusunda filan da bir gün önce mi? Bundan bir önceki gün mü ne? Gene bir canlı yayına çıktım. İzleyenlerin de en azından işte bit pazarına ilginiz yoksa, tamire ilginiz yoksa en azından bir parçası olabileceğiniz, yorum yapabileceğiniz, yorumunuza karşılık alabileceğiniz böyle videolar yapmak istiyorum. Yerli videolara destek verin. Desteklerinizi tabii ki kısa bir yorum bırakarak, beğeni tuşuna tıklayarak, abone ol tuşuna tıklarsanız yanındaki çan tuşuna tıklayarak ve videoları sağa sola paylaşarak yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlığınızı koruyun, sevdiklerinizle beraber olun. Türkiye'ye ne zaman dönüyorum? Vallahi hiç belli değil ama çok yakın bir zamanda olabilir. Şu an şu an çok karışık yani o durumlar anlatabileceğim gibi değil. Bir gün anlatırım belki. Hadi kendinize iyi bakın. Nasıl kapatacağım lan ben bu videoyu? <laughs>